Doğada her canlı uyum ve ahenk içerisinde bir popülasyon oluşturur. Düşünsenize oksijen oranının %21'den %22'ye yükseldiğini veya bitkilerin oksijeni gündüz değil de gece verdiğini. İşte o zaman bizler için hayatın sonu olurdu. Makinalar da bu düzen içerisinde fizik ve mühendislik kurallarına göre hayatta yerlerini alırlar. Tıpkı kıymetli arabam Dombili Domdom gibi. Konuya dair kısa bir girizgah yapmak istiyorum. Bu pano belirli bir zaman önce fabrikamız tarafından imal edilerek bu işletmeye veriliyor. Daha sonra bir arkadaş panoya müdahale ediyor. Müdahale ettikten sonra bu röle çalışmaz hale geliyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu bir sinyal kablosu. Sinyal kablosu faz atlamasına bırakılmış kuru kontaklar için. Aslında olması gereken kablo tipi böyle olmalıydı. Yani sinyal kablosu değil, akım kablosu olmalıydı. Bizden öncekilerin ne yaptığı bizi ilgilendirmez. Önemli olan bizim ne yaptığımız. Bağlantıyı düzenleyip röleye enerji verdikten sonra yeni rölemiz hayata gözlerini açıyor ve bizlere merhaba diyor. Öncelikli olarak akım trafo oranını girmemizi istiyor. Akım trafoları bizim panomuzun içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Şimdi görüntüyü biraz daha yakınlaştıracağım. Akım trafo oranları gördüğünüz gibi 250'ye 5. Yani bizim bu akım trafomuz 250'ye 5 dönüşüm oranına sahip. Röle üzerindeki arkadaşlar 5 oranı zaten sabit. Yukarı tuşuna basıyoruz ve buradan 250'ye gelene kadar yukarı değerlere çıkıyoruz. Ve set tuşuna basıyoruz. Set tuşuna basmamla beraber rölem ilk 3 kademeyi devreye alacak. İlk 3 kademeyi devreye almasının sebebi şu. Normalde eski tip rölelerde ilk kademe trifaz ve en yüksek kademe olmak zorundaydı ve bizim referans kadememiz de oydu. Ama teknolojinin gelişmesiyle beraber bu ilk 3 kademeyi monofazla yapabiliyoruz. Dolayısıyla ilk 3 kademeyi devreye alıyor. L1, L2, L3 artı demesinin sebebi ise arkadaşlar bunların sıralamasının doğru ve sekonder uçlarında doğru olduğu anlamına geliyor aslında. Bu trafo kontrolü iki defa yapılır. Yani ister doğru ister yanlış olsun. Zaten yanlış olduğu zaman röle daima bir fazla kademeyi devreye alacak ve işlemini hiçbir şekilde sonlandıramayacaktır arkadaşlar. Rölemiz ikinci kez akım trafo kontrolünü yaptıktan sonra kademeleri tek tek devreye alarak kademelere bağlı olan yüklerin değerlerini hafızasına kaydeder. Bu kademe kontrolü arkadaşlar eğer devrede değişken yükler yoksa kısa sürede bitecektir. Eğer değişken yükler varsa bu süre hem uzayacak, hatta ve hatta burada bazı problemler çıkacaktır. Benden acizane tavsiye, kademe kontrolü yaptıracaksanız eğer ve imkanınız varsa şebekedeki arkadaşlar yükleri devreden çıkartmanızı tavsiye ederim.
Rölemiz bu kontrollerini yaparken biz de kendi kontrollerimizi yapalım. İlk önce gözle kontrollerimizi yapıyoruz. Burada sigortalarda atık var mı? Giriş kısımlarında, çıkış kısımlarında, kontaktör giriş çıkış kısımlarında herhangi bir yanık var mı? Vesaire var mı diye kontrollerini yapıyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla herhangi bir problem yok. Tabii ki rölemiz kademe testlerini bitirdikten sonra, göz kontrolünden sonra el kontrolünde hiçbir zaman eksik etmeyin arkadaşlar. Çünkü bazı durumlarda bu tür sıkıntıları ancak el kontrolüyle anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi işçiliği güzel bir şekilde yapılmış, etiketlemesi de güzel bir şekilde yapılmış bir panomuz var burada. Arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyoruz burada. Bakıyorum herhangi bir kontrol esnasında herhangi bir sıkıntıya da rastlamıyorum. Statik ve dinamik elektronik parçaların toza, kire, pise, neme, sıcağa tahammülü yoktur. Onun için arkadaşlar ben daima temizliğimi yaparım. Bizlerin kurulumunu veyahut da kontrolünü yaptığımız cihazların arkadaşlar üzerinden geçen akımlar veyahut da değişken yükler çok fazla. Dolayısıyla bu cihazlara bizler kir, pis ile ekstra bir yük yüklemememiz lazım. Onlar sadece işini yapacak. Aslında onlar sadece işini yapıyor. Bizler de işimizi düzgün ve doğru bir şekilde yaparsak inanın bana bu cihazlarımız insanlara çok uzun bir zaman diliminde hizmet verecektir. Ben bir işletmenin panosuna arızaya gittiğim zaman pano içerisinde ne kadar komponent varsa isterse ayrı ayrı bölmelerde olsun tamamının temizliğini yaparım. Hatta soğutma için klima koymuşlarsa o klimaların da temizliğini yaparım. Bu benim işime ve müşterime olan saygımdandır arkadaşlar. Hem insanların da hoşuna gider hem de kalbiniz bu şekilde rahat olur. Baksanıza şunlara, tozdan kirden arındılar. Pırıl pırıl oldular. Adeta daha güzel, daha canlı çalışmaya başladılar. İnanın bana temizlik kadar güzel bir şey yok ve işini sevmek, işini özenle yapmak gibisi de yok. Evet, bugünlük de işimiz bitti. Malzemelerimizi aldık. Malzemelerimi ben dışarı aldıktan sonra arkadaşlar daima pano içerisine tekrardan girer bir bakarım. Sonra etrafa da bir bakarım. Bizler elektrikçiyiz. Bizlerin gözü 4 değil 10 açık olacak. Evet, yağmur yağdığında, sonbahar ve kış geldiğinde buradan içeriye su girecek ve burada sigortalar atmaya başlayacak. Bu konuyla alakalı müşterimize de bilgi verdim. Arkadaşlar, bu tür videoların daha fazla kullanıcıya ulaşabilmesi adına videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.